Adım adım konuşuyorum ikinci seti. Ee, ilk set bir ve altı arasındaki kitapçıkları kapsıyordu. En son yansıma sesler de bitmişti. Bu ikinci set yedi ve onuncu kitapları kapsıyor. Hemen şöyle yedinci kitaptan başlıyorum. Tek heceli kelimeler ilk sesi aynı diye bir başlık atılmış. Bu aslında sizin hangi kitaptan çalışacağınızı bulmanıza da kolaylık sağlıyor. Hani böyle uzun uzun yazmaları bana pratik kazandırıyor. Çünkü rakamsal olarak yedinci kitapta mı sekizinci kitapta mı ne vardı diye aklımıza tutamayabiliyoruz. Şöyle tek heceli kelimelerimiz var. Şöyle göstermiş olayım. sekize geçiyorum. Tek heceli kelimeler son sesi aynı diye ayırmış. Mesela tüp, şöyle baştan göstereyim. Mesela ham, bom gibi arka arkaya gelen kelimelerin mesela çam gibi son harfleri aynı. Sonra değişiyor. Bu sefer P sesiyle devam etmiş. Çocukların söyleyebileceğini düşündükleri seslerle gidiyor. Dokuzuncu kitap. Dokuzuncu kitapta da tekrarlayan iki heceli kelimeler var. Mesela mama, tahta, iki tane ta sesi, testi, T harfinin tekrarı, tırtıl gibi. Şöyle cacık. Yani aynı sesleri içeren heceler arka arkaya verilmiş. Son ünlü sesle başlayan kelimeler var onuncu kitapta. Arı, acı, ayak, oley gibi. İlk sesi sesli harf olup devamında farklı heceyle devam eden kelimelerden bahsedilmiş. Bu da ikinci setimizin içeriğiydi.